Günlerden Perşembe Şanlıurfa yarış tahminleriyle karşınızdayız. Şanlıurfa'da yedi koşudan oluşan bir program var. Sizlere yedili plase için de yardımcı olacağım. Öncelikle tahminlerime geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Ayrıca videolarımı beğenerek de bana destek olabilirsiniz. Teşekkür edip yorumlarıma geçiyorum. Yedili plasenin ilk ayağında yedi numaralı Kral Midas ve sekiz numaralı Küçük Zamanı isimli safkanlar yeterli olacaktır. Bütçeniz doğrultusunda bir şeyler ayarlarsınız siz. Evet, günün ikinci koşusuna geçelim. Şartlı üç bir yaş dişilere ait dört yaş Araplar bin yedi yüz kum. Benim buradaki ilk şanslı ismim altı numaralı Dilancan olacak. Yarışı kazanmasını beklediğim ilk isimdir. Ben beşli ganyana yöneleceğim daha çok çünkü çok geniş bütçeli bir kupon oldu. Daha sonra beş numaralı Dicle Rüzgarı diyeceğim. Ekürü avantajı ile kazanarak geliyor. Onun ardından bu iki isim yeterli olacaktır bence ama çok geniş kupon yapıyorsanız on bir numaralı Uzak Abla. Uzayan mesafede şanslıdır. Sprinti ile gelip kazanabilir. Etkili bir sprint yapabilir. Daha sonra dört numaralı Atik Bey kızı ön grupta olursa virajdan sonra akabilir. Bu isme de dikkat edelim. Ve çok daha sürpriz olarak en sonda, yani çok büyük kupon yapıyorsanız böyle iki yüz üç yüz liralık sekiz numaralı Dizdar Gül diyeceğim sizlere. Benim kuponumda beş altı numara yeterli olur diyorum ben sizlere. Evet. Üçüncü koşuya geldiğimizde ise şartlı beş bir yarış. dört ve yukarı İngilizlere ait bin sekiz yüz kumda gerçekleşecek. on sekiz tane isim yarışacak burada. Ben bir numarayı yazmayacağım. Şöyle bir şey yapayım. Evet. Benim buradaki ilk şanslı ismim Eyüp Şah olacak. Mehmet Emin Doğan idaresinde. Daha sonra iki numaralı Chat diyeceğim. Yani Chat'le aramız pek iyi değil Limoni ama ben yine de şans vereceğim bu isme. Geçen banko yazdım. Necmi Altın ile çok kötü koştu. Beni yanılttı ama bir şans daha vereceğim ben. Daha sonra dokuz numaralı Trustable. Bu isme de dikkat edelim. on altı numaralı Shadow Man. Bugün onun günü olabilir. on sekiz numaralı Nizami. Dikkat edelim bu isme de. Ve beş numaralı Simentel diyeceğim. Simentel veya sekiz numaralı Tınasoğlu, bu isimlerden birini tercih edin diyeceğim ben sizlere. Burayı böyle geçeceğim. Yani çok geniş oldu. O yüzden biraz bütçeniz doğrultusunda küçültün. Handikap on beş bir yarış. Günün üçüncü ayağı bin dört yüz kumda gerçekleşecek. Ben burada sizlere bir tane banko önereceğim. Bunu alternatif bankoda yazabilirsiniz ama ben kuponumda yalnız bırakacağım, bütçe meselesi. yedi numaralı Nazarna sizlere önereceğim banko isim elli üç buçuk kilo. Üzerinde Necmi Altın var. Ben kazanmasını bekliyorum açıkçası. Sizlere önereceğim banko isimdir. Bu ismi banko yazmayacaklar. on üç numaralı Himala ağır kilosuna rağmen Ferit Yardımcı ile bir numaralı Elmas'ın Kızı ve on numaralı Gülçin Hanım'dan sürpriz beklesinler. Bu ismi banko yazmayacaklar.
Yedili plase içinde Nazarnaz yeterli olacağını düşünüyorum. Evet, Balıklı Göl koşusu kısa vade sekiz, bin yedi yüz kum. Evet, şimdi baktığımızda dokuz numaralı Seyran Tepe benim kazanmasını beklediğim ilk isim olacak. Daha sonra bir numaralı Cibekoğlu, üç numaralı Çetmani, sonları çok güzel bir isim ve ben burada dört numaralı Karacakurt diyeceğim. Yani buraya alıştı artık. Bu mesafede de gidebilir. Mehmet Salih Çelik var üzerinde. Adana'da çok güzel işler yapıyor. Şanlıurfa'da da güzel bir birincilik elde edebilir. dokuz bir üç dört küçük kuponlar ve yedili plase için yeterlidir. Ama geniş kupon yapıyorsanız on bir numaralı Taşralı'yı önereceğim sizlere ve on üç numaralı Yutan Girdap diyeceğim. Bu isim çok formdaydı. Adana'ya gitti. Adana'ya gittikten sonra ne yazık ki formu geriye gitti. Çok eksik koşuyor. Bugün üzerinde Menderes Avşar var. Ters bir yarış yapıp Kaysberg temsilcisi kalitesini yansıtabilir. Dikkat diyorum. Çok geniş kupon yapacaklara. Evet, altıncı koşuya geldiğimizde ise maiden bir yarış ile karşı karşıyayız. Mesafe bin sekiz yüz. Ben bugün bu mesafede iki numaralı Antony diyeceğim. Yunus Çelikbaş idaresinde bugün bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Rakipleri var, çok doğal ama ben kuponumda bu ismi banko yazacağım. Son iki ayağa kadar gelmek istiyorum. Çünkü beşli ganyanımda iki numara benim bankom. Evet, son ayağa geldiğimizde ise handikap on beş bir yarış, dört ve yukarı İngilizler, mesafe bin üç yüz, on sekiz isim yarışıyor. Ben burada bugün kazanmasını beklediğim isim dokuz numaralı mühendis olacak. Sizlere günün bankosu olarak öneriyorum. iki dokuz banko girdim yine son ayaklara. Kuponumu son ayağa kadar getirmek istiyorum. Getireceğime de inanıyorum açıkçası. Urfa'da bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Yazdığımız ganyan olsun. Bol şanslar.